Gaziantep'te son aylarda hırsızlık olayları arttı. İğneden ipliğe yedi yirmi dört ne bulursa çalan hırsızlar vatandaşı mağdur ediyor.
Bizim yukarıdaki klimamızın arka ünitesini e, üçüncü defa çalmaları, içindeki bakırları söküyorlar, geri kalanını bırakıyorlar. Bu ilk olan bir şey değil. İşte emniyetten arkadaşları da çağırdık, parmak izi aldılar. Fakat parmak izi çıkmıyor. Büyük bir ihtimalle eldivenle çalışıyorlar.
Gaziler Caddesi esnafı olarak maalesef bu tür şeyleri bu aralar özellikle çok fazla duyuyoruz. Klima motorlarına, klima kablolarına dayanmış durumdalar.
Yani buradaki biraz güvenlik şeylerini arttırmaları lazım belediyenin ve e, emniyet güçlerinin biraz daha kuvvetli çalışmalar lazım. Geceleri burada e, klima çalıyorlar.
Gaziantep'te kuyumcu esnafının yoğun olduğu Gaziler Caddesi'nde de hırsızlık olaylarının ardı arkası kesilmiyor.
Bu binadakilerin hepsinin, klima ünitelerinin hepsinin bakırlarını çalmışlar. Yani bu ilk olan bir şey değil. Yani bu konuda en azından Emniyet Müdürlüğü'nün biraz daha duyarlı olmasını bekliyoruz.
Altı kuyumcuların içine e, dükkanlarına girip hırsızlık yapıyorlar. Biraz da emniyet güçlerinin buralara ağırlık vermesi lazım Gaziler Caddesi'ne, Mütercim Asım'a. Geceleri buraya güvenilir değil. Bekçilerin veya polislerin buralarda biraz daha gezmesi lazım.
Şimdi burası Gaziler Caddesi. Gaziantep'in en güvenilir caddesi olmasına rağmen geceleri ne bir polis ne bir bekçi görüyoruz. Klima motorlarının çalınması ilk değil. Daha önce iki ay, üç ay önce yine çalındı. Biz bunu emniyete imza da topladık. Vali Bey'e de gönderdik. Ama geceleri nedense burada bir bekçi bile gözükmüyor yani. Yani bir güvenlik zaafı olduğunu düşünüyoruz burada.
Esnaf buradaki güvenlik önlemlerinin artırılması konusunda yetkililerden destek bekliyor.
Esnaf ne istiyor? Esnaf daha e, eve gittiği zaman rahat uyumak istiyor. Yani e, akılları dükkanlarında kalmamasını istiyor.
Esnaf olarak yani bir bekçi tutalım dedik biz. Özel bekçi tutalım dedik. Esnafın birçoğu okey demesine rağmen birkaç tanesi yok dedi. O şekilde kaldı. Yani en azından devlet eğer ki bir bekçi tesis ederse ücretini verebiliriz yani.
Ya herkes kendi güvenliğini esnaf olarak almış zaten. Herkes kamerasını atıyorum işte alarmı kurmuş. Fakat geceleri biraz bekçilerin daha çok olması lazım. Polislerin sürekli gidip gelmesi lazım. Burası Gaziler Caddesi hareketli bir cadde. Yani para sirkülasyonunun çok olduğu bir cadde. Kenar mahalleye göre buraların daha çok sıkı emniyetli olması lazım, güvenli olması lazım.
Geceleri buraya özellikle bekçi istiyoruz, vardiya istiyoruz. Eğer bunları yerine getirirlerse biz Gaziler esnafı olarak çok seviniriz. Valimize, Fatma Hanım'a, kime ne gerekiyorsa yapmamız gereken bir şey varsa yapalım.
Daha iyi güvenlikle buranın korunmasını istiyoruz biz. Yani geceleri buraya iki tane bekçi değil de on tane bekçi koysunlar. üç dört tane polis değil de on beş yirmi tane koysunlar. Burası Gaziler Caddesi. Kuyumcuların, dövizcilerin olduğu bölge. Daha iyi korunmasını istiyoruz.